Hayat hepimize farklı şekillerde sunar güzelliklerini. Bazen güneş olup doğar içimize, bazen de rüzgar olup götürür gitmek istediğimiz yere. Bizi biz yapan da yaşarken fark etmediğimiz bu küçük detaylar aslında. Kimimize sadece bir rakam olarak görünür, kimimize bir parça sonsuzluk. Ve hayal ettiğimiz her şey o sonsuzlukta yankılanır. Ta ki bir gün gerçek olana kadar. Benim hayallerime giden yol o kadar da kolay değildi. Ama biliyordum ki insan sadece vazgeçtiğinde kaybederdi. Ve kaybetmek benim karakterimde yoktu. O yüzden vazgeçmedim. Kaybettiğime üzülmek yerine var olanı güçlendirdim. Bu yolculukta aklım pusulam, değneklerimse kanatlarım oldu. Ayağım yokken koşmayı, umudum yokken yaratmayı öğrendim. Bana eksik olduğumu söyleyenlere ise dünyaları nasıl sallayabildiğimi gösterdim. Ben Barış ve işte bu benim hikayem. İşte bu benim rüyam.
Ve heyecanla beklenen gün geldi çattı. Takımlar tüm hazırlıklarını tamamladı. Dünya Kupası bu gece Türkiye'de sahibini bulacak. Haydi çocuklar, size inanıyoruz, size güveniyoruz. Tüm Türkiye 85 milyon tek yürek olmuş bu akşamki zaferi heyecanla bekliyoruz. Dünyaya şampiyon Türkiye diye haykırmak istiyoruz.